Sana inanamıyorum baba. Sana delille, ispatla diyorum ki oğlunu öldürdüler. Oğlunu öldürdüler. Oğlunu Memati öldürürken oğlundan daha değerli adamın Bulut bunu seyrediyordu. Fuat'ın kanı küveti doldururken Bulut orada duruyordu ve hiçbir şey yapmıyordu.
İskender her zaman gibi sana yalan söylüyor İnci.
Herkes herkese yalan söylüyor. İskender hiç nedeni yokken bana yalan söylüyor. Bir tek Bulut sana yalan söylemiyor, öyle mi baba? Fuat'ı sen öldürttün. Oğlundan nefret ediyordun. Ve adamına dedin ki bunu ortadan kaldırın.
İnci yeter! Yeter!
Ben kardeşimin intikamını alacağım. İşin içinde sen varsan senden de alacağım.
Beni emretmişsiniz efendim.
Otur Bulut. Anlat Bulut.
Neyi efendim?
Oğlum nasıl öldü?
Ben Fuat Bey'i kardeşim gibi severdim Davut Bey. Bu hazin sonu yaşamaması için inanın kendi canımı verirdim. Keşke, keşke yapabilecek bir şey olsaydı. Ama son zamanlarda çok mutsuzdu. <laughs> Benimle tek konuştuğu ölme isteğiydi. İntihar için iki yüz yirmi kilometre süratle arabasını duvara çarptı.
Fuat, on altı yaşından beri, ilk arabasını aldığım günden beri arabalarını parçalamayı severdi.
Ama ölmek için değil. Bulut, burada patronun olarak oturmuyorum. Sana abin olarak soruyorum. Beni ne kadar sevdiğini ve koruduğunu bilen abin olarak beni anlamanı istiyorum. Fuat benim tek erkek evladımdı. Lütfen sadece ve sadece hakikatleri söyle ki, canım ne kadar yanacak olsa bile hakikatten başka bir şey söyleme ki ömrümün sonuna kadar kafamda tek bir şüphe olmasın. Oğlum nasıl öldü?
Efendim, Fuat Bey Gamze'yi dövdükten sonra beni aradı. Eve girdiğimde küvetin içinde bilekleri kesilmiş vaziyette kanlar içindeydi.
Anlıyorum. Yapabileceğim bir şey yoktu.
Maalesef yoktu Davut Bey. Olsa canımı verirdim.
Biliyorum. Canını verirdin. Gidebilirsin.
Ulan kel!
Ne emrediyorsunuz efendim?
Her şeyi itiraf edene kadar kemiklerini kırın. Sonra da kafasına sıkıp bir çöplüğe atın.
Emredersiniz Davut Bey. Memati'nin Fuat Tamer'i öldürdüğünü itiraf et. Kafana kurşunu sıkıp seni kurtarayım Bulut.
<laughs> Ulan Yıldız. Ben, ben sen miyim ki? El ayak öpeyim yalvarayım köpek ha? Ha. Bizim kele bak. <laughs> İyi tongaya düşürdün beni hain kel ha?
Şirketin sahibi olmuştun Bulut. Herkesi idare ediyordun. Bir arkana bakmadın.
Ee, gerisinde meselesi olan arkasına bakar Yıldız. Sen arkana dikkat et.
Bunu öyle bir hale getir ki sadece üç kelime söyleyebilsin. Beni öldür Yıldız.
Seni dinliyorum Bulut. Ayıltın şunu.
Yıldız sülalene.
Rica ederim Memati'cim. Ama bu adamlar yakanı bırakmazlar. Ne yapar eder seni öldürürler. Demedi deme.
Ölümden korkan bir halim yok Fikret Bey. Ama yine de haber verdiğin için sağ ol. Vermeseydin gittiydik.
Memati'cim demedi deme. Bunlar mafyaya benzemez. Bunlar İskender'e de benzemez. Bak çocuğun doğdu doğacak. Bunlar sattığın her mermi için doğmamış çocuğunun bir dişini sökerler.
Sanki tek başıma sattım. Hep beraber sattık.
Biz bize kesilen faturayı fazlasıyla ödedik. Ama sen daha bir şey ödemedin. Konuş Polat Alemdar'la, bu adamlarla anlaşsın.
Polat Alemdar'ı bu işlere karıştırmamak lazım.
İbrahim, sence Memati'nin yaşama şansı yüzde kaç?
Bence sıfır.
Bence de sıfır. Ee, şimdi neyin bahsine gireceğiz?
Bir günde bir bahse girmeyelim Fikret Bey ha?
Olmaz. Gece gözüme uyku girmez. Kim şampiyon olacak?
Sivas.
Gitti bütün paran. Gitti. Beşiktaş şampiyonluğu bırakmaz.
O iş tamam Fikret Bey. Sivas şampiyon olacak.
Memati şahitsin. Yok. Sen öleceksin. Çağır Necla'yı şahit olsun. Hayatımın en kolay bahsini kazanacağım. Şampiyon Beşiktaş. <laughs>
Ulan Bulut neredesin? Sen de parayı Trabzon'a yatırırdın. Patronun seni çağırıyor. Bulut'un kelini bir ara. Neredelermiş bir öğren.
Tamam abi.
Efendim her şeyi itiraf etti.
Çıkın.
Anlamadım efendim.
Dışarı çıkın hepiniz. Fuat için bunları sana yaptırmayacağımı biliyorsun değil mi Bulut?
O zaman niçin yaptırıyorsunuz Davut Bey?
Okuduğumda yıkıldım. İnanamadım. Ama araştırınca bunun gerçek olduğunu öğrendim.
Yalan.
Yıllarca beni nasıl aldattın? Çocuklarımdan çok sana inandım. Beni nasıl kandırdın? Beni nasıl sattın?
Davut Bey. Yalan. Ben ihtiyarlar ihtiyarlar bilmem. Tanımam. Yıldız o belgeyi uydurmuştur. Yalan.
Hayatta neyi küçümsedimse o işten darbe yedim. Bu ihtiyarları hiç ciddiye almıyordum. Ama adamlar benim yanımda adamlarını yirmi beş yıl gizleyebiliyorsa, demek ki bu ülkenin gerçek sahibi biz değil, onlarmış. Sıkın kafasına, atın bir yere.
Emredersiniz efendim.
Son yıllarda en zevkle yerine getireceğim görev. Bulut. Benim olduğum yerde senin adının Yalçın olması bile hata. Kaybetmeye mahkumsun.
Yok abi.
Ne demek yok abi Kazım?
Standart yok ki memlekette abi. Bir adam korumasına haber vermez mi nereye gittiğini?
Allah Allah. Mecbur muyuz lan her şeyi söylemeye?
Dur dur dur. Dur. Gel gel gel. Gel.
Beyefendi yoğun bakıma giremezsiniz. Bir saniye bekleyin, doktoru çağırayım.
Doktor bey, kapıya gelebilir misiniz?
Memati Baş siz misiniz?
Benim.
Yalçın Bulut'u tanıyor musunuz?
Kendisi ortağım.
Buyurun lütfen. Kurşun damarları ve beyni zedelemeden çene kemiğini parçalayarak boynundan çıkmış.
Öldürmeyen Allah intikam fırsatı veriyor.
Birazdan yanına girebilirsiniz ama lütfen kısa kalın.
Kazım, Bulut'u buradan çıkartıp bizim hastaneye getirmemiz lazım. Bir kere sektiren bir daha sektirmez.